Hepinize merhabalar. Bugün Mansfield Town kariyerine başlıyoruz. Hmm, Mansfield Town kariyerinde gelebileceğimiz yere kadar geleceğiz. Ee, FIFA yirmide takımımız şu anlık böyle. Tabii ki takımda değişiklikler yapacağız, transferler yapacağız. Fakat bunların birçoğunu büyük ihtimalle e, hızlandırarak göstereceğim veya keseceğim. En sondaki transferleri göstereceğim. Ee, o zaman ben bir hemen transfer yapmaya geçeyim. Evet, transferlerimize başlıyoruz. Şu an transferlerimizden e, yani böyle bir liste yaptım. Bu listeyi yani takıma hepsini almayacağım tabii ki ama çoğunu getirmeye çalışacağım. Bakalım, büyük ihtimalle buraları keseceğim. Son kısımlarını koyacağım. Evet, Adekanye'yi de takıma kiralık olarak bakalım, Adekanye'den haber bekliyoruz şu anlık. Evet, üçüncü olarak kiralık Barreiro Martins'i getirmeye çalışıyoruz. Mainz beşte oynuyor şu an FIFA yirmide, yani e, şey yenilemediğim için değişmiyor tabii ki de. Arkadaşlar ve kötü haber geldi. Şu an Adekanye ve Barreiro Martins e, kabul etmedi kiralama teklifini. E, bir daha e, teklif edeceğim. Bu sefer yarım dönemlik teklif edeceğim. Ve ilk transferimizi gerçekleştirdik. Ee, burada da görüyorsunuz. Tanguy Coulibaly'yi kazandık. Tanguy Coulibaly takımımıza geldi. Şimdi kadroya girdiğimde Koulibaly gelişime açık bir oyuncu. Koulibaly'yi e, orada iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Charles Lee burada oynuyor. Hamilton burada. Ee, yani şu anlık bu dörtlü yeterli olabilir. Yani buraya başka transfer yap yapmaya şu anlık gerek yok. Kalecimiz olan Jack, o otuz iki yaşında bir tane kaleci alabilirim. Bis-, Bishop orta saha yedeği otuz yedi yaşında yani. Bishop'un yerine de birisi alınması gerekiyor. Veya çocuklar gelişime açık olarak oynayabilirse sıkıntı olmayacak. Evet, bu arada ikinci transferimizi de gerçekleştirdik. İkinci transferimizde kaleci Badiashile kiralama teklifi yapmıştık ve Badiashile geldi. Ee, kalemizi iyi koruyacak. altmış altı overall. Takımın ortalamasına göre baya baya yüksek. Takımdaki zaten en yüksek orta, yani oyuncular listesinde. Yani üç oyuncu da altmış altı. Bakalım artık ne yapabilirsek yani kurtarmaya çalışacağız bu durumdan Mansfield Town'u. Onun için geldik zaten.
Ve bu arada üçüncü transferimizi de gerçekleştirdi. Gianluigi Busio'nun serbest kalmasını ödeyip bir nokta dokuza getirdik. Şu an Gianluigi Busio'yu da takıma ekleyelim. Takımımız böyle aslında iyi. Ma-, Maynard kaç koşuyor ona bir bakmam gerek. Tam Maynard yedek olabilir. Böyle. Evet, takım bitti. Takımın son hali şu anlık bu. Ee, iki şey. Badiashile kiralık geldi. Busio'yu getirdik. Bir de Tanguy Coulibaly'yi getirdik. üç, e, üç tane transfer yaptık bu sezonluk, yani yarım döneme kadar. Takımın gidişatına bağlı olarak değiştirebiliriz. Kariyerde şöyle ilerleyecek. Rebuild değil. Ee, yani yarı, yani bazı maçları kendimiz oynayacağız. Bazılarını da simüle edeceğiz. Şu an mesela ilk maçımıza doğru geçelim mesela. Evet, maçımıza geçiyoruz. Maç Morecambe ile. Bakalım ne yapacak bizimkiler. Mansfield Town e, galibiyet arıyor. Hakem Joe Smith. E, her bölümde bir maç oynamayı düşünüyorum. Bazenleri iki de olabilir, bilmiyorum. Duruma bağlı yani. Ve maçımıza geçiyoruz.
Day in this stadium.
E, maç Rose'un vuruşuyla başladı.
Turner, Alan alongside me, are at Mansfield Town. The system that we think they're going to go with is four five one.
Bu arada araya bir pas. Tanguy Coulibaly gitti. Koulibaly.
That one striker will need a bit of support.
Koulibaly yerde, penaltı.
Well, the referee's decided to give the penalty, and it's a chance now to take the lead.
Koulibaly'ye yapılan hareket penaltı.
Well, that could be a vital decision, this one, and looking at it, I think he was correct in it.
Haydi Busio.
Was it a penalty for you, Alan?
Busio geldi.
There's been no booking.
Busio penaltıyı kaçırma.
It's not a, a savage offence. No, I...
Busio!
And goes from the spot.
Mansfield bir sıfır önde. Dakika altı. Mansfield Busio'nun golüyle bir sıfır önde Morecambe'yi.
Stylishly slotted in. Well, I'm sure the keeper's done his homework in terms of where this lad puts his penalties, but to no avail here.
bir sıfır yeniyor anlık olarak. Haydi bakalım. Bu arada baskı sonuç getirdi. Tanguy Coulibaly.
And he's done it well.
Busio.
Rose.
Rose Hamilton'a aşırtma bir pas.
I think the wide man's got a chance here.
Hamilton çalımını attı.
There's space touchline.
Sonrasında ama müdahale var.
It's going to be a, a throw here.
Touch.
Got the ball and they're going at the opposition with speed.
Slave. Şimdi Morecambe ani atar.
Still counting.
Slave verdi. Cranston.
Gliding it through the defenders.
Slave'e doğru. Slave. Slave geçti.
He's got out of the way of that difficult.
Slave ortaya açma hazırlığında verdi pasını.
Clever. Has to be.
Şut top ağlarda.
Oh, what a game! They've equalised. Both sides really attacking better than they're defending.
Slave çevirdi. O'Sullivan attı.
From the neutral point of view, that's really exciting.
bir bir oldu. Morecambe bir bir yakalıyor.
Level again. So away we go at one all.
McDonald araya Tanguy Coulibaly. Koulibaly ne yapıyorsun?
Can go either side. He's inside this.
Koulibaly verdi. Şut, ah be.
Could get away here.
Koulibaly ne yaptı orada ya? Müthiş oynadı Koulibaly.
Could have been difficult, but the
Taçı yalnız değişik kullandım.
red tension.
Milner verdi. O'Sullivan.
It's O'Sullivan. Here's Phillips, probing pass.
Phillips. Milner'a, Milner Sullivan'a, kaleci çıkma.
Chances here.
Şut, savunma müdahalede.
Defending. It saved a certain goal.
Haydi bakalım.
He was almost wheeling away to celebrate there.
Bu sefer de biz aynı ataktayız. Aman aman pasta hata yapmayaydık.
Now they've got the ball, what are they going to do with it?
İyi olurdu. Tamam, savunmamız araya girdi. Ama geri kaptırdı şu an. Geri aldı. <laughs> Araya pas verdi. Rose.
Rose.
Rose verdi Tanguy Koulibaly'ye. Koulibaly'ye çalımını attı.
And they've spread it out wide here. Can the attack here, looking for a cross at the end of it.
Koulibaly verdi Rose. Rose çevirdi. Vur, olmadı be.
Is a chance to leave some of the threading it through.
Bu arada Morecambe gole çok yakın.
He's in here.
Savunma müdahale etti.
Full stretch for the keeper to turn that aside.
Depin çocuklar. Depin. Ee, Allah ne verdiyse. Harika.
From him, there has been a goal in one of the other games, and our man Alan Canali can tell us more about it.
Haydi Hamilton. Hamilton gitti. Harikasın Hamilton.
It's the second goal for the visitors.
Hamilton çevirdin. Vur Rose, hayır.
thirty-seven minutes. Great, Alan Canali out and about for us, and he's brought us right up to date again there.
Yetiş yavrum Pierce, yetişemedin. Taç internetten kaynaklı e, internetten kaynak e, internetten kaynaklı problemler.
Rose.
Verdin. Busio vur.
Still trying to get it. He's gone too early. He's offside.
Korner mi out mu? Korner değil. Alışamıyordu yani. Şöyle biz devam edelim. Ee, eğer ki bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, yorum yaparsanız da sevindirirsiniz bizi.
Yalnız ora boş boş. Slav'i durdur oğlum.
Well, he's got some room out here in the wide position.
Slav'i durdur, harikasın. Slav gözüme girdi ya. Slav'i beğendim bu arada. Fakat çok hata yaptık.
Now they're thinking to get forward from this position.
Çabuk sevindik. Slav'i tutun oğlum oradaki pasları falan.
Now, can he take them on?
Phillips'i durdur. Slav'i Riley bas oğlum.
To go in from here.
Riley bas bas bas, harikasın.
Corner given, and they'll be hoping to get this set piece right to propel them into the lead.
Kim olduğunu görmedim ama Riley çık. Tamam.
This is interesting whether the manager is turns things around a little bit.
White mıydı? Girsin o. Sağ bekimiz değişsin bir.
Here goes the corner.
Onlarda da Dior Gurta mı girmiş? Bir şeyler yaşanmış onlarda da. Bize de White girdi. Riley çıktı.
Definitely a throw in there. They've got wide to get the ball in the box.
Phillips. Hamilton bas. Press. Press yapın. Harika.
Important touch from the defender there.
Charles Lee. Tanguy Koulibaly'yi bekle.
I think that's a good performance, isn't it, Alan, from the first half?
Koulibaly koş araya. Harikasın.
Well, he's stepped up to his team there.
Koulibaly gitti.
Got that equaliser.
Koulibaly. Koulibaly girdi ceza sahasına.
Team has been.
Verdi.
Must take the lead here.
Bir pas daha. Şut Hamilton'dan. Onside bayrağı Hamilton içinde kalktı.
And up went the flag. Free kick.
Busio verdi. Tanguy Koulibaly.
Valley. He's got players helping here, but he might go alone.
O da verdi White. Koulibaly'ye pası geçmedi.
Stopping the play through with good piece of anticipation.
Fakat White baskı yaptı. Geri aldı. Verdi. Bir pas daha. Şut!
This pushed out by the goalkeeper, but only into a dangerous area.
Kaleci! Son anda tuttular. Bravitz, Phillips.
Now we have from still twenty minutes to go.
Hamilton aldı. Hamilton. Hamilton baktı arkadaşlarına. Verdi pasını.
Goal from elsewhere.
Rose verdi.
It's a third goal for the visitors.
Charles Lee yapma be Charles Lee.
seventy-two minutes played. three nil. That's Allen. Threading it through.
Aman aman Dave Smith.
Gonna try his luck.
Şut! Üstten dışarı.
Oh, just shape the bar. Yeah, unlucky.
Busio aldı. Busio, Busio.
Trying to get the ball in.
Busio yerde kaldı Busio. Hamilton. Hamilton. Charles Lee. Charles Lee.
Oh, well, he couldn't make the most of that chance.
Kimden çıktı en son? Charles.
Opportunity to set up a winning goal until the defender read his mind.
Hamilton bıraktım. Benning.
Well, he was the standing between the striker and goal, so how important was that interception?
Benning. Hocam. Paul.
It will be a free kick. Hamilton.
Busio. Verdin Rose.
Rowe.
Rose. Rose baskı yap oğlum. Hayır hayır hayır. Hayır. Tut onu.
They want to play from the back, and he's doing just that.
Rose harikasın. Verdin Hamilton. Haydi Hamit. Hamit verdi.
Nicky Maiden.
Ama ne yaptım be. White indir. doksan artı üç ilave edildi.
Three minutes, that's what's going to be played for added time.
Hadi Svens. Pierce.
Yes.
Busio. Busio'yu görecektin orada.
Now they forward from this position.
Yanlış yer.
Well, their team's not At its best, but there's still a chance here for a late win.
doksan artı üç artık.
They're certainly making enough noise.
Hocam arkadaşının önünü kesmeseydin ya.
Back to the attack.
Arkadaşının önünü kesmeyecektin.
Still trying to get the goal that will win them the match.
doksan artı dört oynanıyor ve maçın bitiş düdüğü çaldı.
Final whistle from the referee.
bir bir berabere kaldık. Evet. E, Morecambe ile bir bir berabere kaldık. Maçımız böyleydi. Bölümümüz de böyleydi. Eğer ki beğenirseniz e, devamı gelebilir. Bir gün içerisinde otuz görüntülenme, dört like veya üç like gelirse e, devamı gelecektir, onu söyleyeyim. E, tekrardan söylüyorum. E, bazı yerlerde görüntü e, aksaması ve ses kasması olabilir. E, kusurumuza bakmayın. E, eğer ki beğendiyseniz kanalımıza abone olup bize destek olursanız, bizi sevindirirseniz, yorum yap, yorum yaparsanız da seviniriz. İyi günler. Ee, güle güle.